Olsa keşke dışarıda boşa insanlarda.
Yorulacaksın, gel dizime otur.
Unutmadım diyor. Şimdi Meryem'in hayatı eminim en az otuz dile çevrilecek. Ben de söyleme sahip yazarlığımdaki ustalığımı konuşturacağım yani. Onu toparladım dedim. Neden? Çünkü biz yaşamayı değil, başkasının beklediği gibi yaşamayı öğrendik arkadaşlar. Şimdi de <clears throat> çözüme geçeceğim. Ya bu çözümleri nasıl yaptım biliyor musunuz?
Teker. Ve dedi ki bu dünyanın sana ihtiyacı var. Ve dedi ki benim adıma bu dünyada iyilik yap. Kağıtta diyor ki Salih abla benim büyük bir derdim var. Hayırdır inşallah dedim başlangıcını okuyunca. Benim burnum büyük. Anne kime yakınsa, baba kime yakınsa, annenin babası... Harikasınız. Ellerini kaldırmayanlara.
Merhaba, Sait Ercan ben.
Merhaba, ben Mehmet Seyit Yıldız.
Battalgazi Belediye'mizin düzenlemiş olduğu
Aile Akademisi programının davetlisi olarak
dört Aralık Pazar günü saat on sekizde
İl Kongre Kültür Merkezi'nde
dijital çağda ailenin önemi konusuyla beraber sizlerle buluşacağız. Tüm halkımız davetlidir.
bekliyoruz.
Görüşmek üzere.